Merhaba beşinci sınıf öğrenciler. Bugün sizinle doğal sayılar konusunu işleyeceğim. Bir doğal sayıda rakamların bulunduğu yere basamak denir. Basamak dediğimiz şeyler neler? Şunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye sağdan sola doğru okudum. Bu basamaklar da aynı şekilde sağdan sola doğru okunacak. İlk baştaki bir olan birler basamağı, ikinin olduğu basamak onlar basamağı, üç yüzler basamağı. Siz zaten ilk altı basamağı dördüncü sınıfta işlediniz. Bu yıl ne işleyeceğiz? Fazladan yedi basamak, sekiz basamak, dokuz basamaklı sayılara kadar işleyeceğiz. yedinci basamak milyonlar basamağı, sekizinci basamak on milyonlar basamağı, dokuzuncu basamak yüz milyonlar basamağı. Biz bu basamakları sağdan sola doğru her üç tanesine bölük ismini vereceğiz. bir, iki, üç basamak olduğunda ne diyoruz? Birler bölüğü. dört, beş, altı, üçerli grup sağladı yine binler bölüğü. yedi, sekiz, dokuz milyonlar bölüğü. Bizim bu yıl öğrendiğimiz neymiş? Milyonlar bölüğüymüş. Milyonlar bölüğünde hangi basamaklar var? Milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, yüz milyonlar basamağı. Dikkat ettiyseniz bölüğün ismi en sağdaki en küçük basamağın isminden geliyor. Milyonlar basamağı aynı zamanda bölüğün ismini etkiliyor. Milyonlar bölüğü. Bölük üç tane basamaktan oluşurken basamak bir tane rakamdan oluşuyor. Buna çok çok dikkat ediyorsunuz. Doğal sayıları okurken, yazarken neyden faydalanacağız? Şimdi bundan bahsedelim. Bölük bizim kurtarıcımız çocuklar. Bölük olmasaydı eğer biz bu sayıyı okurken çok fazla zorlanırdık. Mesela buradaki sayıyı okurken biraz zorlanacağım. Niçin zorlanacağım? Çünkü kaçıncı basamak, hangi basamak, neredeki bölük belli değil. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Aralara boşluk koymamız gerekiyor. Mesela bu sayıyı yazarken ben şöyle yazsaydım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kısaca sağdan sola doğru her üç tane de bir boşluk bırakırsam sayıyı okumam daha kolay olacak. dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir. Bunu şimdi nasıl okuyacağız ondan bahsedelim. Biz sayıyı okurken şöyle yapacağız çocuklar.
Sağdan sola doğru ilk başta ne yapacağız? Bölükleri ayıracağız. Bölükleri ayırdıktan sonra bölükteki sayıyı okuyacağım. Mesela burada. Bölüm kaç? Milyonlar bölüğü. dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört, hangi bölükte? Binler bölüğünde. altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir. Buraya dikkat ediyorsunuz. üç yüz yirmi birden sonra bölüğün ismini söylerseniz olmaz. Birler bölüğünden sonra bir demeyeceksiniz. Hocam burada ama bir dedik. Çünkü sayının sonunda bir var. O yüzden bir dedik. Eğer burası bir değil de dört olmuş olsaydı okurken şöyle okumam çok mantıksız olacaktı. dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi dört bir deseydim buraya fazladan bir sayısını eklemiş olacaktım. O yüzden buna dikkat etmelisiniz. Bizim buradaki sayımız binler bölüğünde tamamı sıfır olsaydı dokuz yüz seksen yedi milyon, burayı sıfır yapmış olsaydım sıfır, sıfır, sıfır olmuş olsaydı dokuz yüz seksen yedi milyon sıfır bin demeyecektim. Eğer bölüğün hepsi sıfırsa bu bölük ne olmuş oluyor? İptal olmuş oluyor. Binler bölüğünde sayı yoksa binler bölüğünü artık okumayacağım. O zaman direkt neyi okuyacağım? Milyonlar bölüğüyle birler bölüğünü okuyacağım. dokuz yüz seksen yedi milyon üç yüz yirmi bir olmuş olacak. Evet, alttaki örneklerimizi yapalım. elli altı milyon yirmi üç bin yüz elli sekiz. Okurken çocuklar zaten ne yapıyoruz? Duraksıyoruz. Nasıl duraksıyoruz? Her bölüğün ismini söyledikten sonra yutkunuyorum. Aslında bu ne demek? Bölüklere ayırdığımızı gösteriyor zaten. Bir süre sonra buna alışacaksınız. Şimdi ikinci örneğimizi biz yapalım. kırk sekiz milyon yirmi sekiz. kırk sekiz milyon. O zaman milyonlar bölüğünde kaç var? kırk sekiz var. O zaman ne yapıyorum? Milyonlar bölüğünü yazayım. kırk sekiz milyon. Çocuklar burada hiç bin demiş miyiz? Dememişiz. O zaman binler bölüğünde sayı yok. Sayı yoksa binler bölüğünü yazmamazlık yapmayacağız. Yine yazacağız. kırk sekiz milyon sıfır sıfır sıfır. üç tane sıfır yazmazsam binler bölüğünü eksik yazmış olurum. Ve sayı küçük çıkar o yüzden. O yüzden dikkat ediyorsunuz. üç tane yazmak zorundasınız.
kırk sekiz milyonu yaptım şu anda. yirmi sekizi yazarken buraya direkt yirmi sekiz yazarsam olmaz. Niçin olmaz? Şu yüzden olmaz çocuklar. Eğer direkt yirmi sekiz yazarsam bu bölükte yirmi sekiz olmaz. Bölük üç tane rakamdan oluşması gerekiyor. Ama burada iki tane var. O zaman yirmi sekizin başına ne getirmem gerekiyor? sıfır getirmem gerekiyor. Şimdi bölükleri ayırarak okursam şöyle birer tane nokta koyabilirim bölükleri ayırmak için. kırk sekiz milyon, bir şey yok söylemiyorum. kırk sekiz milyon, bini söylemedim. kırk sekiz milyon sıfır yirmi sekiz demiyorsunuz. Bu sayıyı okurken sıfır yirmi sekiz demek sıfırı fazladan söylemek demek. O yüzden sıfırı söylemeyeceğiz. kırk sekiz milyon yirmi sekiz. Sayının okunuşu bu kadar. O zaman burada neye dikkat ediyoruz? Binler bölüğü olmadığı için binler bölüğüne üç tane sıfır yazdım. Birler bölüğünde yirmi sekiz iki basamaklı bir sayı olduğu için başına ne yaptım? sıfır getirdim. E hocam siz burada sıfır getirdiniz ama milyonlar bölüğünde kırk sekiz iki basamaklı. Bunun niye başına sıfır getirmediniz? Getirebiliriz. Başına sıfır getirdik. Bunun bize bir etkisi var mı? Yok. Niçin yok? sıfır kırk sekiz milyon demeyeceğim. En soldaki sıfırı yazmasam da olur. kırk sekiz milyon yirmi sekiz. E bunu ha yazmışım ha yazmamışım. Varlığı yokluğu bir. O yüzden sıfırı yazmanıza gerek yok çocuklar. dokuz milyon bin kırk beş. Önemli bakın. bin dedik sadece. Burası önemli. dokuz milyon. dokuz milyonu hemen yazalım. dokuz milyon. Noktayı koydum. Yani bölüğümü tamamladım. dokuz milyon bin kırk beş. Çocuklar bin dediğimizde buraya üç tane sıfır yazarsam olmaz. Çünkü o zaman binler bölümünde sayı olmamış oluyor. O yüzden ne yapacağım ben? Şunu yapacağım. bin. Bir tane bin. O yüzden binler bölümünde sadece bir olması gerekiyor. dokuz milyon bin kırk beş. Yine yukarıdaki örnek gibi kırk beş iki basamaklı bir sayı. Ama ne yapmam gerekiyor? sıfır kırk beş olarak yazmam gerekiyor. Ne oldu? Okuyalım. dokuz milyon bir bin demiyorum. bin diyorum sadece. dokuz milyon bin kırk beş. Önemli çocuklar, bunu okurken genelde hata yapıyorsunuz. bir bin demeyeceksiniz. Yazarken bir bin diye yazmayacaksınız okunuşunu. Direkt bir tane bin olduğu için bin demeniz yeterli. iki olsaydı iki bin demek zorundaydınız. Diğer örneğimize geçelim.
üç yüz bir milyon on bin yetmiş. üç yüz bir milyon. O zaman milyonlar bölümünü oluşturalım. üç yüz bir milyon noktayı koydum. üç yüz bir milyon on bin. on bin dediğimiz için iki basamaklı bir sayı ama binler bölümünde üç sayı olacak. O yüzden sıfır, on dedim. on bin noktayı koydum, binler bölümünde oluşturdum çünkü. yetmiş. yetmiş de iki basamaklı bir sayı. O zaman başına sıfır getiriyoruz. Sayı okursak üç yüz bir milyon on bin yetmiş. En alttaki örneğimizi yapacak olursak bir milyon otuz üç bin otuz üç. otuz üçü çok kullanıyoruz. Mersinli olmamızdan kaynaklı. bir milyon bir milyon otuz üç bin sıfır otuz üç nokta otuz üç. Yine ne yapmamız gerekiyor? sıfır otuz üç yazmamız gerekiyor. Ne oldu okursak? bir milyon otuz üç milyon otuz üç. Sayı okumak çok kolay çocuklar. Nasıl çok kolay? Eğer bölüklerin isimlerini bilirseniz, basamakların isimlerini bilirseniz gerçekten doğal sayıları okuması çok çok kolay ve çok eğlenceli. Basamak değeri. Çocuklar, sayı değeri bir sayıdaki rakamın bulunduğu basamağa bağlı olmadan gösterdiği değer. Yani rakamın direkt kendisi. Hiçbir değişiklik yok. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Sayı değeri olduğu gibidir. Kendi için yaşar. Kimseye eyvallah yok yani. Bulunduğu yerden etkilenmez. Yani konum sahibi değil. Mevki sahibi değil. Olduğu gibi. Zaten hepimizin olması gereken de sayı değeri. Yani parayla, paradan etkilenmeyeceğiz. Bir başkasından etkilenmeyeceğiz. Olduğumuz gibi olacağız. Sayı değeri o yüzden çok hoştur. Sizin de bu şekilde olmanız gerekiyor. Basamak değeri bir sayıdaki rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değer. Yani konumdan etkileniyor. Yani para basamak değerini bozuyor çocuklar. Bu şekilde ilişkilendirebilirsiniz. Basamak değeri konumdan etkileniyor. Yani en sağdaki ile en soldakinin değeri aynı değil. Para basamak değerini bozar. Yani biz basamak değeri gibi olmayalım. Ne kadar paramız da olsa, ne kadar mevki sahibi de olsak hiçbir zaman insanlığımızı bozmayalım. İnsanlığımızı her zaman koruyalım. Bulunduğumuz yerden etkilenmeyelim. Bir rakamın basamak değeri bulunurken rakam ile bulunduğu basamak çarpılır. O zaman basamak değeri bulurken bizim basamakları Öğrenmemiz şart. Basamağı bilmezsek basamak değerini hiç bilemeyiz. O yüzden çok önemli. Şimdi dokuz basamaklı sayıyı dokuzdan geriye doğru yazdım ben. Her basamağa farklı rakam koydum ki belli olsun diye. Şimdi birin olduğu basamak en sağda olduğu için birler basamağı. Sayı değeri yine bir. Onlar basamağında iki var. Sayı değeri iki. üç. Yüzler basamağında sayı değeri üç. Kısaca sayı değerinde direkt rakamın kendisi. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu yukarıdan aşağı doğru yazarsak sayı değerleri olduğu gibi çıkıyor mu? Çıkıyor. Sayı değerini bulması çok kolay. dokuzun sayı değeri mi? dokuzun sayı değeri yine dokuz. Basamak değerinde işler değişiyor. Nasıl değişiyor? Birler basamağında bir var. O zaman bir tane bir var. Bir tane bir, birdir. Onlar basamağında iki var. O zaman bu iki aslında neyi gösteriyor bize? iki tane on olduğunu gösteriyor. iki ile onu çarparsak yirmi oluyor. iki tane on, yirmi. üç tane yüz, üç yüz. dört tane bin, dört bin. beş tane on bin, elli bin. altı tane yüz bin, altı yüz bin. yedi tane milyon, yedi milyon. sekiz tane on milyon, seksen milyon. dokuz tane yüz milyon, dokuz yüz milyon ediyor. Basamak değerinin şöyle bir güzelliği var. Basamak değerlerini topladığımızda çocuklar sayının kendisini oluşturuyor. bir, altta hepsi sıfır olduğu için direkt yazıyoruz. ikiler, üçler, dört direkt hepsi alt alta geldiği için dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir olmuş oluyor. Kısaca basamak değerlerinin toplamı sayının kendisidir. Burada size bir ipucu. Bize mesela neyi sorsun? Altının basamak değerini sorsun. Siz basamağı bilmiyor musunuz? Hiç önemli değil. Size çok kolay bir yöntem göstereceğim. altıyı sorduğu için altının dışındakilerin her birini ne yapalım? Sıfır yapalım. Hepsini sıfır yapalım. Sadece bize sorduğu kısım kalsın. Ne oldu o zaman? Sayımız sıfır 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 altı sıfır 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 diye gidiyor. Şuradaki sıfırların bir önemi var mı? Yok. Sayımız ne oldu? Bu sıfırların bir önemi olmadığı için altı idi. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman şuraya bir nokta koyarsam bölü oluşturuyorum. altı yüz bin. Zaten biz de altının basamak değerine bakarsak ne bulmuştuk? altı yüz bin bulmuştuk. yüz bin ile altıyı çarptık. Ama hiç çarpmadan da bulabilir miyiz?
Tabii ki de bulabiliriz. Hangisini soruyorsa ne yapalım? Şunu yapalım. beş mi sordu? Zaten sol taraftaki sıfırların bir önemi yok. Sağdaki sıfırlara bakacağız. bir, iki, üç noktayı koydum. elli bin. Bu kadar basit. Çözümleme dediği şey basamak değerlerinin toplamı olarak yazmasına biz ne diyeceğiz çocuklar? Çözümleme diyeceğiz. Mesela dokuz yüz seksen yedi milyon altı yüz elli dört bin üç yüz yirmi bir sayısını çözümleyiniz deseydi bize dokuz çarpı yüz milyon, sekiz çarpı on milyon, yedi çarpı bir milyon, altı çarpı yüz bin, beş çarpı on bin, dört çarpı bin, üç çarpı yüz, iki çarpı on, bir çarpı bir. bir çarpı biri direkt bir olarak da yazılabilir mi? Tabii ki de yazılabilir. Çünkü bir kere bir yine bire eşit. Bu şekilde yazmasak, sadece bir yazsak da çözümlemede bir hata yapmış olmayız. Birler basamağındaki her rakamın sayı değeri ile basamak değeri birbirine eşittir. Çok önemli. Bize sorularda karşımıza çıkacak. Ne diyor? Birler basamağındaki her rakamın sayı değeri ile basamak değeri birbirine eşittir. Niçin eşittir? Çünkü birler basamağındaki sayı bir ile çarpılıyor. Burada beş olsaydı sayı değeri zaten rakamın kendisiydi. beş kere bir yine beş olacağından sayı değeriyle basamak değeri her zaman ne olacak? Birbirine eşit olmuş olacak. Şunu birazcık daha düzenli yazarsak. Şöyle yaparsak. Sayı değeriyle basamak değeri her zaman birbirine neymiş? Eşitmiş. Bizim birler basamağı haricinde de sayı değeri ve basamak değerinin birbirine eşit olduğu durumlar yok mu? Var. Ne zaman? Sıfır rakamı hangi konumda olursa olsun sayı değeriyle basamak değeri birbirine eşittir. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Sıfır da yine konumdan, şan şöhretten etkilenmiyor. Sıfır zaten yutar. Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Şimdi örneğimize bakarsak yirmi milyon yedi yüz sekiz sayısındaki rakamların sayı ve basamak değerlerini bulunuz diyor. Hepsini ayrı ayrı bulalım. ikiden başlayalım. ikinin sayı değeri kaçtır çocuklar? Yine ikidir. Yukarıya sayı değerini yazıyorum. Altına basamak değerini yazacağım. ikinin basamak değerine bakarsam iki haricindeki tüm sayıları sıfır yapın demiştim. O zaman ne olacak? Şu olacak.
sıfır. Zaten üç tane sıfırımız burada var. yediyi sıfır yaptım. sıfır zaten sıfır. sekiz de sıfır yaptım. Sağdan başlayarak bölükleri ayırırsam ne oluyor basamak değeri? yirmi milyon. Kısaca şöyle de diyebilir miydik? iki on milyonlar basamağında iki tane on milyon yirmi milyon eder. O zaman ikinin basamak değeri yirmi milyondur şeklinde de söyleyebiliriz. yedimizin sayı değeri yine kendisi yedi. Basamak değeri yüzler basamağında olduğu için yedi yüz olmuş oluyor. sekizin basamak değeri sayı değerine bakalım. sekizin sayı değeri yine kendisi sekiz. sekizin basamak değeri yine sekiz. Çünkü sekiz tane bir yine sekizdir. Birler basamağındaki sayımız yine ne oldu? sekiz oldu. Hocam bu sıfırları niye yapmadınız? Sıfırlar yapmaya gerek yok. Niçin yok? Sıfırın basamak değeri de sayı değeri de yine her zaman nedir? Sıfırdır. Yani bunların sayı değeri basamak değeri yine sıfır olduğu için bunları yazmadım. Karşılaştırma. Karşılaştırırken çocuklar ne yapıyoruz? Bir diğerinden büyük mü, küçük mü veya birbirine eşit mi? Bu şekilde karşılaştırma yapıyoruz. Doğal sayılarda karşılaştırma yaparken şöyle yapacağız. İlk başta kaç tane basamağa sahip? Basamak sayısı büyük olan sayı daha büyüktür. Eğer basamak sayısı küçükse hiç geri kalanını incelemeye gerek yok. Basamak sayısı küçükse sayımız da küçüktür. Bu kadar. Ama basamak değerleri, basamak sayıları eşitse ne olacak? En soldan başlayarak aynı basamaktaki rakamları karşılaştıracağız. Rakamın büyük olan sayı daha büyük olacak. Ama aynı basamakta olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor çocuklar. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. A şıkkına bakarsak yetmiş sekiz milyon beş bin yüz yirmi beş kaç basamağa sahip? üç, altı, sekiz basamağa sahip. Bu kaç basamaklı? sekiz basamaklı. dokuz yüz seksen yedi bin yedi yüz altmış dört sayısı da altı basamaklı. Hiç sayıları incelemeye gerek yok. sekiz basamak, altı basamak. sekiz altıdan büyük mü? Büyük. O zaman buraya direkt ne getireceğim? Büyüktür sembolünü getireceğim. Geldik B şıkkına. üç, altı, dokuz basamaklı. üç, altı, dokuz, dokuz basamaklı. İkisi de dokuz basamaklı olduğundan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Tek tek incelememiz gerekiyor. Ama aynı basamakları inceleyeceğim. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Şunu yapmam gerekiyor çocuklar. sekiz sayısı burada. sekize baktım. Burada da hemen sekize bakacağım. Yani bir buradan bir buradan. İkisini aynı anda karşılaştırıyorum. dört, dört. Aynı. altı, altı. Ne dikkatinizi çekti? Eğer rakamlar aynıysa bir sağdaki rakama geçiyorum. bir, bir. Aynı rakamlar. iki, dört. iki dörtten nedir? Küçüktür. iki dörtten küçük olduğundan dolayı ne yapıyorum? Ben normal sayılarımda da buraya yine ne getireceğim? Küçüktür sembolünü getireceğim. Büyüktür küçüktür sembolü. Nasıldı? Şöyleydi. Eğer büyüktürse başına çizgi getirdiğimde B oluyor. Yani büyüktürün B'si. Eğer şöyle yaptığımızda da başına yine bir çizgi getirdiğimizde küçüktürün K'si olmuş oluyor. Küçüktür, büyüktür bu şekilde ayırt ediliyor çocuklar. Evet, örüntüler. Siz de hayatınızda hep kurallı yaşayın. Kurallı yaşarsanız hiçbir zaman zorluk çekmezsiniz. Disiplinli olur, olursunuz. O yüzden kurallı olun. Yani örüntü gibi olun. Belirli bir kurala göre oluşturulan sayılara ya da şekillere örüntü denir. Bir örüntünün kuralını bulmak için terimler, adımlar arasındaki değişim incelenir. Şimdi terim, adım demek ne demek? Bizim buradaki sayılarımızın her birine ne diyeceğiz? Terim diyeceğiz. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dört, beş, altıncı terim diye gidecek. Birinci terimi yediymiş. Yani yediden başlıyor. Kaç kaç artıyor bakalım. yedi iken dokuz oldu. Kaç arttı? iki arttı. dokuz iken on bir oldu. Kaç arttı? iki. on birden on üç, iki arttı. on üçten on beş, iki arttı. on beşten on yedi, iki arttı. Eğer buradaki bir tane iki farklı olsaydı bu bir örüntü olmazdı. Bu örüntümüz ne oluyor? yediden başlayıp ikişer ikişer artan hep sayı olduğu için çocuklar sayı örüntüsü. Eğer şekillerimiz olsaydı buradaki gibi şekil örüntüsü olacaktı. İkinci örneğimiz kırk sekiz iken kırk üç olmuş. Bu sefer bir artış yok. Azalma var. Kaç azaldı burası? beş azaldı. Şurada yazalım. beş azaldı. Burası kırk üçten otuz sekiz çıkarsa beş azaldı. otuz sekizden otuz üç olmuş. beş azaldı. otuz üçten yirmi sekiz olmuş. beş azaldı. yirmi sekizden yirmi üç olmuş. Yine beş. Hep beş beş azaldığı için kırk sekizden başlayıp beşer beşer azalan sayı örüntüsü diyeceğiz. Yani bizim kuralımız ne? kırk sekizden başlayan beşer beşer azalan bizim kuralımız olmuş oluyor. Geldik burada. Bir tane kare var. Bir tane kareye fazladan birer tane daha ne eklenmiş? Kare eklenmiş. bir, iki. Bizim şöyle üç taneydi. Burada da üç tane. Fazladan neresi eklendi? Şunlar eklendi. iki tane. O zaman benim kuralım hep ikişer tane kare eklenerek mi gidiyor? Evet, ikişer tane kare eklenerek gidiyor. Yukarıdaki örüntü bir kareyle başlayıp ikişer kare eklenerek devam eden şekil örüntüsüdür.
Evet, ikişer ikişer eklenen, burada da şeyi unutmuşuz. İkişer ikişer eklenen şekil örüntüsü. Ben bu örüntüyü farklı şekilde de kuralını bulabilir miyim? Bulabilirim. Bakış açısı bir, iki, üç, dört tane çubuk var. Yani dört kenarlı, doğru mu? Biz bunların her birini çubuk diyelim. Biz dört çubuğa bakın bir kare ekleniyor ama bu kareye eklenen, şurada şurayı sileyim. Eklendiği zaman ne oluyor? Bakın bir, iki, üç tane. bir, iki, üç tane. Yani her bir eklenen karede üç tane çubuk eklendi. iki tane kare eklendiği için altı çubuk eklenmiş oldu. O zaman altı çubuk eklenirse dört çubukla başlayıp altı çubuk eklenerek devam eden şekil örüntüsü olacak. Çocuklar normalde karemiz nedir? dört tane kenara sahiptir. E hocam bir kare eklendi. Yukarıda birer kare, ikişer kare eklendi dediniz. Ama sekiz çubuk eklenmesi gerekirken altı çubuk dediniz. Niçin çocuklar? Çünkü bir tane çubuk ortak kullanılıyor. Bunu fazladan bir tane daha kullanmıyorum. Bu da hazırda olduğu için üç tane ekliyorum. Yani bir tane kenarı yok sayıyorum ortak kullandığım için. O yüzden iki tane karede iki tane çubuk eksik olacak. Yani ortak kullanılacak. sekizden iki çıkartırsak altı çubuk eklenmiş olacak.